Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun, içeri geçiniz. Derdimiz yok, hikayemiz bol. Artık ne demek isterseniz. Bu yıl sizlere bambaşka, kulak doyuran bir podcast. Ama içinde laf var, kahkaha var, duygu da var elbet. Anlatayım dedim, senden beklenmez dendi. Ben de dedim ki neden olmasın, denerim belki. Oturdum, yazdım, çizdim, düşündüm. Hadi kulak verin efendim, anlatmadan duramadım tüm gün. Bir gece yola çıktım konu bulacağım diye. Daldım eski kitaplara, notlara, deftere, maziye. Mantık derken düğüm oldum, kelime derken kayboldum. Baktım ki laf lafı açıyor, döndüm yine geriye. Zihnimizi dürttük hafiften, tarihten geçtik usulca. Bilimle göz göze geldik ama bakışamadık doğruca. Sonuç ne derseniz bu benliğimin sesi, hayal gerçek arası bulanık bir şey işte. Keyifli dinlemeler hepsi.
Okçular orada, sağdaki yamaçta. Lörfün başını.
Bizi takip ettiklerini biliyordum. Bu bir tuzaktı. Size oraya gitmeyelim demiştim.
Çabuk bu taraftan. Burada bir dere var. Eğer geçersek izimizi kaybederler.
Bütün işaretler orayı gösteriyordu. Doğru yol orasıydı.
Yeter, bu tarafa, dereye doğru.
Ne bulduysak peşimize takıldı. İlerideki kasabaya haber vermeliyiz. Peşimizden onları oraya sürüklemiş olacağız.
Boş ver kasabayı. Hemen Hisar'a geri dönmeli ve krala haber vermeliyiz.
Böyle bir haberle gidersek bize ne yapacaklarını biliyorsun değil mi?
Belki de kolyeyi kullanmak için doğru yer burasıdır.
Velan haklı. Kolye çıkart Sarah.
Tamam.
Evet, şimdi kolyeyi kullanmaya karar verdiniz. Ama içindeki büyünün ne olduğunu bilmediğiniz için kurtarma zarı atmanız gerekecek.
Tamam. Ben atıyorum.
13 geldi. Notlarıma bir bakayım. Tamam, şimdi yavaş yavaş büyünün ne olduğunu anlamaya başlıyorsunuz.
Yani patlamıyoruz değil mi?
Henüz değil. Ama işler şimdi ilginçleşmeye başlıyor. Az önce dinlediğiniz sahne bir filmden alınmadı. Arkadaşlarımla masa başında oynadığımız FRP oturumundan bir kesit. O an hissettiklerimizi sizinle paylaşmak istedim. Bir masa, 4 oyuncu, hayal gücüyle çizilmiş bir dünya. FRP sadece bir oyun değil, bir masa etrafında toplanan insanların hayal gücüyle ördüğü bir hikaye evreni. Oyuncular kendi karakterlerini yaratır ve o karakterler bir anlatıcının yönettiği dünyada maceraya çıkar. Her seçim bir sonuç doğurur. Her zar kaderin bir dönüşüdür. Ve hiçbir hikaye en başta nasıl biteceğini bilmez. Bazen zindandasındır, bazen bir kraliyet sarayında. Kimi zaman ejderhalarla konuşursun, kimi zaman sadece bir köylünün gözyaşlarını dinlersin. Ama ne olursa olsun o an, o masada başka biri olursun. Ve belki de gerçek seni orada tanırsın. Bu bölümde FRP'nin teknik kurallarına tek tek girmeyeceğiz. Karakter kağıdı nasıl doldurulur? Kaç zar atılır? Sınıflar nedir? Bunları anlatmak değil amacım. Daha çok dünyanın nasıl doğduğuna bakacağız. FRP'nin tarihine, hayal gücünün masa başına nasıl indiğine ve sıradan bir oyun gibi görünen bu sistemin nasıl bir anlatım devrimine dönüştüğüne. Bu bir oyun değil sadece. Anlatıcının, savaşçının, büyücünün ve hayal kurmayı seven herkesin masası. Bugün o masanın başına oturuyoruz ve seni bu dünyanın köklerine götürüyorum. Önce belirteyim, fonetiği basitleştirmek ve anlatımı kolaylaştırmak için bazı İngilizce terim ve kısaltmalardan Türkçe olarak bahsedeceğim. FRP sadece tek bir oyun değil. Açılımı fantastik rol yapma. Bu bir çatı kavram. Altında yüzlerce masaüstü oyunu, sayısız dijital evreni, ormanda kılıç sallayanları, geceyi sabaha bağlayan MMORPG oyuncularını ve bir zar sesiyle kendi geçmişinden sıyrılıp karakterinin hikayesine dalanları konu alıyor. Peki nereden başlamalıyız? Belki ilk anlatıcıdan ya da anlatıcının hiç olmadığı bir yerden. Belki bir oyundan değil, bir sorudan başlamalıyız. Bir yüzük düşünün. Onu parmağına taktığında görünmez oluyorsun. Ne yapardın? Aklına Yüzüklerin Efendisi geldi değil mi? Ama bu soru 2300 yıl önce bir filozofun kafasını kurcaladı. Platon, Devlet adlı eserinde bu soruyu Gyges adında bir çobanla anlatır. Gyges bir gün toprağın altında bir yüzük bulur. Bu yüzüğü taktığında görünmez olur ve kısa sürede kralı öldürür. Kraliçeyle evlenir ve tahtı ele geçirir. Platon'un sorusu nettir. Eğer kimse seni görmezse yine de doğru olanı yapar mısın? Yani ahlak sadece içimizden mi gelir? Yoksa sadece izlenmediğimiz sürece yok mu olur?
Yüzyıllar sonra Tolkien bu soruya karakterlerle cevap verdi. Ardından Amerika'da Gary Gygax ve Dave Arneson bu karakterlere kurallar koydu ve işte o anda oyun başka bir şeye dönüştü. Haritalar çizildi, ejderhaların zayıf noktaları not edildi, büyüler uyduruldu, hatta yeni diller icat edildi. Ve insanlar sadece oyun oynamıyordu artık. Dünyaları yaratıyor, o dünyalarda yaşamaya başlıyorlardı. Ama bu fikir nereden çıktı? Kim dedi ilk kez, hadi hep birlikte bir hikaye girelim, sen bir cüce ol, ben bir büyücü, o da bir elf olsun. Kimdi bu insanlar? Ve acaba neyin kapısını araladılar? Strateji oyunları insanlık tarihi kadar eski. Antik Yunan'da oynandı, Çin saraylarında, Afrika'nın göl kıyılarında taşlarla kurulan ilk düzenlerde bile vardı. Çünkü insanlar her zaman bir ihtimali hayal etmek ve onun sonucunu oynamak istediler. Ama bugün bildiğimiz kadarıyla bir dünya kurma ya da rol yapma oyunu ilk kez Napolyon savaşlarını taklit eden 19. yüzyıl Prusya'sında subaylar tarafından geliştirildi. Bir eğitim aracıydı ama zamanla hayal gücüne kapı araladılar. Kriegspiel adlı bu oyun modern anlamda savaş oyunlarının atası sayılır. Şimdi bir masa düşünün. Üzerinde minyatür ordular, taştan, kurşundan ya da tenekeden yapılmış minik askerler. Her biri belli bir kuralla hareket ediyor. Biri topçuları yolluyor, biri atlıları. Hamleler hesaplı, stratejiler net. Ve sonra biri soruyor. Peki ya bu askerlerin hikayesi ne? İşte o anda oyun değişmeye başlıyor. Artık mesele sadece kazanmak değil, bir hikaye anlatmak. Bir askerin korkusunu, bir büyücünün planını, bir hırsızın geçmişini. Oyuncular artık orduyu değil, karakterleri oynuyorlar. David Wesely 1960'ların sonlarında Amerika'da üniversite kampüsünde bu tarz savaş oyunları oynayan bir gruptaydı. Bir oyunda alışılmadık bir şey yaptı. Her oyuncuya ayrı bir karakter verdi. Vali, subay, gazeteci. Adını Braunstein koydu. Evet, bugün bildiğimiz anlamda ilk rol yapma deneyimi bu olabilir. Ama orada da bitmedi. Çünkü sonra bir başkası sahneye çıktı. Dave Arneson. Wesley'nin sistemini alıp onu bambaşka bir yere taşıdı. Ya bu oyun fantastik bir evrende geçse diye sordu. Ejderhalar, büyüler, karanlık zindanlar. Arneson da bu tema üzerine kendi dünyasını kurdu. Ona Blackmoor dedi. Ve sonra bu dünyaya başka bir isim katılıyor. Gary Gygax. Birlikte çalışıp 1974 yılında bir oyun yayınlıyorlar. Dungeons and Dragons, Zindanlar ve Ejderhalar. Bir masaüstü oyunu. Ama sadece masa üzerinde oynanmıyor. Oyun artık zihinlerde oynanıyor. Bu yeni tür hikaye anlatıcılığında oyuncular hem yazar, hem oyuncu, hem yönetmen. Hikaye herkesin ama kimsenin değil. Senaryosu yok, doğaçlama, tıpkı hayat gibi. Şimdi burada duralım. Hatırlatmadan geçemeyeceğim. Eğer bu seriyi beğeniyorsanız takip ederek ve paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasına destek olabilirsiniz. Ayrıca her bölümün sonunda o bölüme özel olan müziklere de YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz.
Bu noktada başka bir isim beliriyor karşımıza. Bu dünyaları kurarken herkesin gözünü diktiği bir dağ gibi. Tolkien. Ama onunla ilgili konuşmak için biraz daha derine inmemiz gerekecek. Bir oyunu anlamak için bazen bir kitabın kapağını açman gerekir ve bazı kitapların kapakları bir devrin kapısıdır. Tolkien bir isimden daha fazlası. Adeta bir dünyanın mimarı. FRP'nin penceresinden baktığınızda onun etkisini bir arka plan süsü olarak değil, bütün sahnenin kendisi olarak görebilirsiniz. O öyle bir evren kurdu ki sonrasından gelen herkes, oyun tasarımcısı, yazar, yönetmen, onun bıraktığı izleri takip etti. Düşünsene, Dungeons and Dragons'ın ilk baskısında Hobbit kelimesi geçiyordu. Ent, Nazgül, Balrog, bunlar doğrudan Tolkien'in kaleminden çıkmış kelimeler. İlk D&D oyunları bu isimleri doğrudan aldı, masaya koydu. Ama Tolkien'in mirası sadece kelimelerden ibaret değildi. Bütün bir ruh hali, bütün bir ahlak anlayışı ve belki de en önemlisi dünya kurma tutkusu. Çünkü Tolkien sadece bir hikaye anlatmadı. Bir dil yarattı, haritalar çizdi, takvimler yazdı ve tüm bunları hikayenin içine sakladı. Öyle ki bir elfin söylediği şarkının 1000 yıl önce başka bir elf tarafından yazıldığını bile öğrenebiliyorsun. D&D'nin yaratıcıları bu zihniyetten fazlasıyla etkilendiler. Gygax her ne kadar etkilendikleri kişiler için farklı isimler saymış olsa da Leiber, Moorcock, Vance, Howard gibi Tolkien'in etkisini inkar etmek mümkün değil. Zaten Tolkien'in varlığı sadece etkisiyle değil tehditleriyle de hissediliyordu. Çünkü o kelimeler, Hobbit mesela, telifliydi ve Tolkien'in mirasını koruyanlar bu kelimelerin kullanımına izin vermedi. O yüzden Hobbit'in yerine Halfling geldi. Ent yerine Treant. Her şey biraz daha uyduruldu ama bir şey kaybolmadı. Hikayenin ruhu. Tolkien'in asıl katkısı şuydu: hikayeyi büyütmek. Hikayeyi mitolojiye dönüştürmek. Ve bu öyle bir fikirdi ki D&D oynayan herkes bir noktada kendi orta dünyasını yaratmak istedi. Haritalar çizildi, dağlara isimler verildi, ejderhalara soy ağaçları yazıldı. Oyuncular artık bir hikayeye dair olmakla yetinmiyor, onu yaratıyordu. Ve bu çok önemli bir eşikti. Çünkü burada FRP bir oyun olmaktan çıktı. Bir tür yaratıcı edebiyat biçimine dönüştü. Oyuncular aynı anda karakter, anlatıcı ve evrenin tanrısıydı. Ve işte tam bu noktada Tolkien'in gölgesinde büyüyen bu yeni sanat formu kendi sesini bulmaya başladı. Ama Tolkien yalnız değildi. Yüzüklerin Efendisi'nin o devasa gölgesinden çıkıp bir çevreye bakarsan başka ışıkları da görürsün. Conan'ı görürsün mesela. Kılıcı eline almış kasvetli Hyboria topraklarında ilerliyor. Howard'ın kaleminden düşen ilkel bir kahraman. Onun öykülerinde zar yok ama kan, ter, çelik var. Ve bu da FRP'ye bir şey kazandırdı. Barbarlık, cesaret ve risk. Lovecraft'ı da unutma. Cthulhu, R'lyeh, delilik. FRP'yi sadece kahraman hikayelerinden ibaret sananlar ilk kez onun hikayeleriyle karşılaştıklarında anladı. Bazen hikayenin sonu zafer değil deliliktir. Ve bu fikir bir oyun sistemine dönüştü. Call of Cthulhu. Orada karakterlerin gücü yoktu. Orada amaç hayatta kalmak bile değildi. Akıl sağlığını korumaktı.
Ve bir de Moorcock, karanlık büyücü Elric elinde ruh emen kılıcıyla dolaşırken bize başka bir şey fısıldadı. Düzen ve kaos. Belki de ahlak değil, denge önemlidir. D&D'nin alignment yani yönelim sistemine baktığında lawful, chaotic gibi kavramlar görürsün. Bunların tohumları da Moorcock'un eserlerinde saklıydı. Bu yazarlar Howard, Lovecraft, Vance, Leibe, Moorcock, onlar Tolkien'in alternatifleri değildi. Onlar birer ses daha eklediler bu koroya. Ve FRP evreni o kadar büyüdü ki her tür hikayeye açıldı. Kahramanlıktan korkuya, büyüden bilim kurguya. Dungeons and Dragons ilk rol yapma oyunu değildi belki ama ilk defa kitapçılarda satılan, herkesin ulaşabildiği kuralları yazılı bir sistemdi. Ve arkasından pek çok benzeri geldi. Bazıları daha komikti, Tunnels and Trolls gibi. Bazıları daha karanlık, RuneQuest. Bazıları ise daha akademik, Chivalry and Sorcery. Bazı oyunlar tarihi dünyalara gitti. Bazıları tamamen yeni diller, tanrılar ve fizik kuralları icat etti. Ama hepsi aynı şeye hizmet veriyordu. Hayal gücüne kurallar koymak. Ve sonra insanlar dedi ki, sadece orta dünya mı var? Ya uzay? 1977 yılında Travelers piyasaya çıktı. Ve biz ilk kez FRP'de bir bilim kurgu evrenine adım attık. Büyü yoktu ama lazer silahları, galaktik imparatorluklar, uzay gemileri vardı. Uzayın sonsuzluğu zindanların karanlığını unutturuyordu neredeyse. O yıl başka bir şey daha oldu. Sinema salonlarına bir yıldızlar arası masal indi. Star Wars. George Lucas'ın hayalinden çıkan bu uzay operası yalnızca sinema tarihini değil, FRP evrenini de geri dönülemez biçimde etkiledi. Işın kılıçları, karanlık taraf, seçilmiş kişi, asi pilotlar hepsi birer oyun karakteri olmaya adaydı artık. Üstelik Lucas da aynı mitleri kullanıyordu. Joseph Campbell'ın kahramanın yolculuğu modelini, iyi kötü çatışmasını, kadim güçleri, tıpkı masa başında zarlarla oynadığımız hikayelerdeki gibi. Sonra işler daha da ilginçleşti. 1987'de West End Games resmi Star Wars Role Playing Game'i çıkarttı. Ve bu oyun Star Wars evrenine sadece oyuncular değil, yeni bilgiler de kattı. Bugün Extended Universe olarak bildiğimiz birçok detay, gezegen isimleri, uzay gemisi sınıfları, hatta karakterlerin kökenleri ilk kez bu masaüstü FRP kitaplarında yazıldı. Evet, bir masaüstü oyunu Star Wars evreninin haritasını genişletti. Bir nevi evren evrene el verdi. Star Wars'un sonsuzluğu FRP'nin doğaçlama özgürlüğüyle birleşti. Daha sonra Wizard of Coast yani Dungeons and Dragons'ın yayıncısı olan şirket yeni bir sistemle Lucas evrenini klasik FRP kutularıyla oynanabilir hale getirdi. Ve böylece galakside zarlar atılmaya başlandı. Yıldız Savaşları FRP'ye şunu öğretti. Bilim kurgu sadece teknoloji değil, aynı zamanda duygu, mitoloji ve kimlikti. Bir oyuncu artık şunu diyebiliyordu. Ben hançerli bir ork değil de ışın kılıçlı bir kaçakçı olmak istiyorum.
Ardından vampirler, Vampire the Masquerade, zindanlar yerini şehir sokaklarına bıraktı. Gecenin içinden fısıltılar yükseldi. Güç, entrika, ihanet. Artık karakterleri sadece oynamıyor, onun ahlakını da taşıyordu. Kurallardan çok hikaye öndeydi. Ve oyunun yöneticisi değil bir anlatıcısı vardı. Sonra türler çarpıştı. Shadowrun, 2050 yılı, mega şirketler, siber uzay, hackerlar ama aynı zamanda elf, ork ve büyücüler. Fantastik ile bilim kurgunun tokalaştığı yerde kurşun geçirmez yelek giymiş büyücüler, biyonik gözlü cüceler, ejderha CEO'lar sahneye çıktı. Nasıl ama? İşler giderek karışıyor gibi değil mi? D&D artık sadece oyuncuların değil, medyanın da dikkatini çekmeye başlamıştı. Ama her dikkat olumlu değildi.
There was speculation he was the victim of a campus game called Dungeons and Dragons.
Call the police, call the detectives forward, bring forth the evidence, bring the parents in, look at this.
The game of Dungeons and Dragons has been around since the early 70s. Is played
Complicated teenager whose disappearance was never fully explained and who later committed suicide.
Amerika'da 1980'lerin başında bir panik başladı. Adına daha sonra Satanic Panic denilecekti. Aileler endişeliydi, kiliseler uyarı yapıyordu. Televizyon programları tek bir şeyi tartışıyordu o dönemde. Bu çocuklar neden ejderhalarla, büyülerle, iblislerle oyun oynuyorlar? Dungeons and Dragons bir anda muhafazakar çevrelerde şeytana tapınma ile ilişkilenmeye başladı. Oyun kitaplarındaki iblis çizimleri, büyü isimleri ve karakter ölümüne dair anlatılar dışarıdan bakan biri için rahatsız edici gelebiliyordu. Özellikle de hikayeye yabancı olanlar için. Bir çocuk intihar ettiğinde ailesi D&D oynadığını söyledi. Bir başkası kaybolduğunda odasında karakter kağıtları bulundu. Gazeteler, televizyonlar manşet attı. Bu oyunlar çocukları deliliğe sürüklüyor. D&D'nin yaratıcılarından Gary Gygax bu iddialara karşı defalarca açıklama yaptı. Bu bir oyun diyordu. Bir hikaye anlatma biçimi. Fantazi. Tıpkı kitaptaki gibi. Ama tek fark kitaplar sessizdi. FRP ise oynanıyordu ve bu korkunun büyümesine yetti. Bu dönem FRP oyuncuları için hem karanlık hem de dayanışma dolu bir dönemdi. Oyuncular hobilerini savundular. Oyun yöneticileri de dikkatli olmaya başladı. Kural kitaplarında iblislerin isimleri değiştirildi. Bazı görseller çıkartıldı. Hatta 1989'da çıkan Advanced Dungeons and Dragons Second Edition bu tartışmalara tepki olarak iblis ve şeytan gibi terimleri kullanmamaya başladı. Tanrı kavramı bile patron veya güç gibi daha soyut terimlerle değiştirildi. Belki de D&D'yi bu kadar güçlü kılan da buydu. Korkulacak kadar etkileyici, savunulacak kadar sevilesi. Günümüze yaklaştıkça artık bilgisayarlar da gelişiyordu ve FRP dijitalleşti.
İlk oyunlar metin tabanlıydı. Bir satır yazarsın, kuzeye git. Bilgisayar cevap verir. Bir mağaraya girdin, goblinler saldırıyor. Bu kadar basitti ama o kadar büyülüydü ki. 1980'lerde Rogue, Ultima geldi. Karakter yarat, seviye atla, zindan keşfet. Hepsi D&D'den izler taşıyordu. Sonra işler iyice büyüdü. Baldur's Gate, Planescape Torment, Neverwinter Nights. Oyunlar sadece oynanmıyor, yaşanıyordu artık. Karakterler konuşuyor, kararların sonucu değiştiriyordu. Hikayeler dallanıyordu. Oyuncu sadece savaşmıyor, düşünüyordu da. Ardından yeni bir çağ başladı. MMORPG. Binlerce oyuncu aynı dünyada, aynı anda. Ultima Online, EverQuest, World of Warcraft. Hatta World of Warcraft aylık 12 milyon aktif oyuncuyla rekor kırdı. Artık oyun bir yalnızlık değil, bir topluluktu. Bir köy, bir evren. Oyuncular sadece ejderhalarla savaşmıyor, ticaret yapıyor, lonca kuruyor, düğün düzenliyordu. Ve evet, dijital de olsa hikaye hala oradaydı. Daha ilginci, canlı aksiyon rol yapma diye bir tür ortaya çıktı. Live Action Roleplay. Ormanda, tarlada, kalede gerçek kostümler, güvenli silahlar ama gerçek duygular. Korku, kahkaha, heyecan. Artık masa yoktu. Sen kendindin. Savaşçıysan kılıcını tutan da sendin. Vampirsen kan içen de. Amerika'da They Go Here, Avrupa'da Treasure Trap. LARP sadece bir oyun değil, bir kültür oldu. Ve tıpkı dijital FRP gibi gerçek hayata da sızdı. Eğitimlerde, terapilerde, takım çalışmalarında uygulanmaya başladı. FRP her yerdeydi ve böylece bir masaüstü oyun koca bir evrene dönüştü. Ama bu evrenin içinde hep aynı soru yankılandı. Ben kimim? Bir büyücü mü? Bir hacker mı? Bir vampir? Bir savaşçı? Yoksa sadece anlatılacak hikayesi olan biri mi? Bir yüzük düşünün. Ufacık. Altın. Parlıyor. Sanki zararsız ama içine işlenmiş bir yazı var. Anlamayan için sadece süs. Bilen için ölüm. Ve şimdi bu halkayı bir FRP oyuncusunun eline ver. Ne yapar? Takıp görünmez mi olur? Gizlice bir tapınağa mı sızar? Yoksa bir ejderha mı çağırır? Tolkien bir kez daha karşımıza çıkıyor. Çünkü o bize bir yüzükten çok daha fazlasını verdi. Gücü dışsal bir nesneye yerleştirdi ve sonra sordu. Bununla ne yapacaksın? FRP de aynı soruyu sordu aslında. Ama cevapları oyuncular verdi. Her karakter bir cevaptı. Her seçim bir yorum. İşte bu yüzden FRP sadece bir oyun değil. Bir ahlaki laboratuvar. İnsan doğasının simülasyonu. Oyuncular gücü ele geçirdiğinde ne yapacaklarını seçtiler. Kahraman mı olacaklardı? Tiran mı? FRP masaları binlerce etik deneyin sahnesi oldu. Biri büyü yaptı, diğeri hainlik etti. Biri kurtardı, öbürü unuttu. Kimi yüzleşti geçmişiyle, kimi kaçtı. Ve her defasında şu soruyla karşılaştık. Güç sende olsaydı ne yapardın?
Dinlediğin için teşekkürler. Ben Kıvanç. Bilmiyorum ama anlatayım istedim.
In the forest, in the dark, footsteps echo, shadows spark. A breath is held, a name is called, and fire blooms in branches tall. Be bride, we run, we fall. Every map we drew was wrong, every sign misread too long. Now the air was pierced the trees, and doubt grows louder than the breeze. She said, I warned you, you didn't hear, but warnings fade when the threat draws near. So roll the dice, see what it brings, a flame, a curse, or secret wings. We chase the light, but pay the price in games like these. We roll the dice. The king waits far behind stone gates, but truth runs faster than our fates. A relic hums beneath my chest, a choice, a cost, a final test. Do we warn or do we run? Do we fight or become none? She holds the key, the chain, the fire, the one thing goblins can't acquire. So roll the dice, see what it brings, a flame, a curse, or secret wings. We chase the light, but pay the price in games like these. Low humming, distant thunder drums, heartbeat rhythm. No lyrics, just atmosphere building toward peace. Roll the dice, hear the sound, a world made new, a fate unbound. No script to read, no path precise, just souls that burn and roll the dice. And when the story fades to gray and players pack their dreams away, one question still remains inside: who were you and what did you decide? We roll the dice, not just for play, but to find who we are in a stranger's way. We write ourselves with every line and chase the tale we call. So light the torch and speak your name. Your story's waiting.
In the flame.